Bedirhan ne oldu anneciğim? Ne oluyor burada? Bedirhan niye ağlıyorsun sen? <gasps> Havin ne oldu? Ne oldu Havin'e? Yer...
Bayıldı.
Bayıldı mı Havin? Havin nerede bayıldı? Koltuktan mı düştü? Koltuktan mı düştü?
Evet.
Anneciğim <gasps> kanamış. Kafası da kanamış, bayılmış. Siz ne yaptınız burada, yaramazlık mı yaptınız? Eyvahlar olsun, kalk babanı çağır. Git çabuk babanı çağır odadan. Koş pansuman getirsin. Koş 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 koş. <gasps> Havin kendine gel anneciğim. Havin kendine gel. Dur ben gidip babasını çağırayım, hemen hastaneye götüreyim. Babanı çağırayım. Koş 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 koş.
Ne oldu?
Öne al. Öne al koş koş. Havin bayılmış, bunlar koltuktan düşmüş galiba.
Aa.
Kafası kanamış.
Aa.
Kafası kanamış, bakar mısın? <gasps> Bayılmış, kanlar içerisinde kalmış.
Havi. Havi'ne ne oldu? Havi'ne ne oldu? Yere mi düştü Havi? Aa, Havi'nin kafası kırıldı.
Nereden düştü?
Havi bayılmış sanki, baksana.
Bayılmış Ünal. Ne yapacağız şimdi?
Aa.
Dur bakayım Bedirhan ne oldu burada?
Yere düştü.
Nereden düştü? Buradan mı zıpladı?
Buradan zıpladı, yere mi düştü?
Siz niye böyle bir şey yaptınız ya? Ünal ne yapacağız şimdi?
Aa, Havi ölmüş.
Pansuman falan yapalım mı?
Pansuman yapalım yapalım.
Pansuman neredeydi? Mutfaktaydı galiba.
Dur ben getireyim.
Odada mıydı? Bir yerde vardı. Çabuk getir Ünal, çabuk getir.
Dur ben getireyim getireyim.
Çabuk getir, kafasını pansuman yapalım çabuk. Kanlar kaybetmesin. Pansuman şeyi nerede? Azra, Azra nerede getirdin? Getir bakayım Ünal, çabuk çabuk çabuk. Kafasını hemen saralım. Azra gelsene kızım. Kardeşinin kafası hep kan olmuş.
Aa.
İnanmıyorum ya. Ne yapacağız şimdi?
Dur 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 pantolonu getireyim.
Havin uyan anneciğim. Siz ne yapıyordunuz? Oyun mu oynuyordunuz burada?
Yara bandı getirelim, yara bandı.
Ama niye böyle oynuyorsunuz Bedirhan?
Böyle yaptığını sonra yere tabii.
Niye öyle zıpladı mı?
Havin yere düşmüş Havin. Havin.
İnanmıyorum ya, ne yapacağız Ünal?
Kızım.
Yara bandı yapma, ben direkt sar, direkt sar bence.
Saralım mı?
Direkt sar, şey götüreceğiz, hastaneye götüreceğiz şimdi.
Hastaneye götüreceğiz.
Uyanmıyor ya, ne yapacağız şimdi? Yavaş yavaş sar Ünal.
Aa.
İki katlı yap, iki katlı yap. Kanlar içerisinde kalmış. İki kat, iki kat.
Dur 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 dur. Şu şu şu.
Çabuk çabuk Ünal, çabuk yap, kan kaybetmesin, kafasından kanlar gelmesin.
Aa, Havin Havin.
Ay inanmıyorum.
Dur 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 Havin Havin. Oo.
Çabuk bağla Ünal, çabuk bağla, kanlar kaybetti ya. Ne yaptınız siz burada böyle Bedirhan? Bir daha öyle yapma, tamam mı? Sen onu gördün mü nasıl düştüğünü? İnanmıyorum ya, kafası kanlar hepsi dışarıya doğru geldi. Ünal bayılmış, daha kendi bir sürü gelmiyor.
Oo.
Ne yapacağız şimdi?
Bunu direkt hastaneye götürürüm, hastaneye.
Azra su getirsene anneciğim, biraz su böyle baydıralım.
Su getir, koş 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 koş, su getir, koş, su getir.
Azra, Bedirhan sen de koş. Azra sen başka ne getirelim?
Hadi su getirin, su getirin. Koltuğu alalım, koltuğu alalım biraz.
Ünal baksana kanı dışarıya geldi. Biz taksi çağırsana, taksi çağır hemen şey gelsin.
Koltuğu alalım mı? Ben taksi çağırayım o zaman.
Sen taksi çağır bize şey... Bakın kendine gelmesi hemen hastaneye gidelim ya da ambulansı ara Ünal, ambulansı ara. <gasps> Kanlar hepsi dışarıya doğru geldi ya. Kızım siz niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Ne yapacağız şimdi ya? Kendine de gelmiyor. Havin anneciğim uyansana Havin. Havin.
Ünal baksana nefes falan alıyor mu?
Alo.
Aradın mı?
Alo yüz elli beş mi?
yüz on iki aralım, ambulans gelsin. Hazıra su getirsene anneciğim, böyle çırpacağız yüzünü.
Bardak yok. Anne ambulans gelsin.
Lan koş. Dur. Ambulans gelecek şimdi. Dur gel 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 Bedirhan gel buraya gel, dua et gel. Bedirhan suyu getir anneciğim, suyu getir.
Suyu getirin suyu suyu.
Ünal yüzüne biraz çırpsana. Su içirmek aslında yanlış olur ama yüzüne biraz çırp, yüzüne çırp.
Dur.
Uyandı mı bakalım?
Dur.
Havin uyan bakalım anneciğim. Havin uyan bak, gözü biraz şey oldu.
Havi, Havi, Havi.
Aa uyandı uyandı sanki. Uyandı kardeşiniz, aa uyandı.
Havi, Havi.
Uyandı mı? Havin bak bakayım bana.
Havi, bakın biraz üç akıl.
Ünal kolunu al, Ünal kolunu al. Su içirme şimdi dur belki şimdi bayılmıştır, su içirme belki yanlış olur.
Dur al. Dur dur. Dur, dur. Abi gel.
Kolunu al bakalım, diğer odaya gidelim. Diğer odaya gidelim.
Aa, gel. Havi, Havi, Havi.
Çabuk gelin gelin gelin. Uyandı uyandı çok şükür. Aa.
Azra suyu getir, Azra, Azra suyu getir biraz suyu getir.
Suyu getir Azra sen de çabuk. Ünal getir getir yatır içeride, getir getir getir.
Aa.
Azra yastık getir anneciğim, içeriden yastık getir.
Abi. Yastığı da getir.
İçeriden yastık getir, yastık yastık. Şuraya başını koy, şuraya koy koy. Havin.
Su vereyim su su.
Anneciğim iyi misin? Havin iyi misin?
İyi.
İyi misin Havin?
Biraz su verir misin su sana?
Acıyor mu kafan?
Kafan acıyor.
Kafan acıyor mu? Çok acıyor mu? Nasıl düştün sen? Havin anneciğim nasıl düştün sen?
Hatırlamıyorum, sen kimsin?
Hatırlamıyor musun? Ünal bakar mısın ne diyor? Ünal ne diyor?
Abi sen hatırlamıyor musun kendini?
Sen bizi hatırlamıyor musun?
Abi.
Abim hatırlamıyorum, sen kimsin?
Hatırlamıyor musun beni? Bunu hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Bunu hatırlamıyor musun anneciğim?
Beni?
Kardeşin bu senin.
He, hepinizi de hatırlamıyorum.
Ama bu senin kardeşin, bak Bedirhan'a bak, bak bakayım Bedirhan'a. Bak iyice, bu senin kardeşin.
Ya anne bu, bu kardeşim ne ki, git.
Kardeşin değil mi? Kardeşin anneciğim bu senin. Bak bu da senin ablan, bu da, bu da senin baban.
Ya ben sen bana anneciğim deme. Ben senin kızın değilim ki.
Anneciğim sen benim kızımsın.
Başka, ben başka birisinin kızıyım ya.
Sen, Ünal ne yapacağız şimdi?
Abi.
Hafızasını kaybetmiş.
Abi sana ne oldu böyle?
Bak bu da senin baban anneciğim. Babanı da mı hatırlamıyorsun?
Bak lan babanı bak.
Ya ya benim babam ne ki? Benim babam zaten mutfaktadır.
Bak bu senin kardeşin, bak seni anne, bak bu seni, bak abla.
Anneciğim, Ünal hiçbir şey hatırlamıyor. Hafızasını kaybetmiş. Azra ne yapacağız şimdi?
Ya bu benim ablam ne ki? İsmi bile ben ablamı
Azra, su getir.
Kalk bakalım anneciğim, kalk bakalım, gel evini gez.
sevmiyorum.
Bak burası senin evin.
Su getir su.
Ünal evi gezdir bakalım, belki bir şeyler hatırladı.
Gel, al, alın.
Ünal getir bakayım elbiselerini getirelim ona. Azra gidip onun bayram elbisesini getir bakayım, hatırlayacak mı?
Bırakın beni.
Havin bak bakayım bana Havin.
Gel, gel bak anne gel.
Beni hatırladın mı anneciğim?
Dur bak sana, biz sana şey aldık ya.
Hatırlamıyorum ya, siz kimsiniz?
Gel bakayım bu odaya bak, gel bakayım bu odaya bak, gel.
Gel bak, bak
Ben şu odaya bak bakayım, bu odayı hatırlıyor musun?
Bunu hatırlıyor musun?
Bak ben bunu sana almıştım bayramlıkta, hatırladın mı?
Bak.
Ya hatırlamıyorum.
Ver, ver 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 ver.
Hatırlamıyor musun anneciğim? Bak geçen gün bayramlıkta sana almıştık.
Sen? Evet. Yo ben senin kızın değil ki, gidin.
Anneciğim, Ünal ne yapacağız? Gidin gidin diyor.
Aa, o zaman direkt havanı bir şeye götürelim.
Ne yapacağız şimdi? Hastaneye mi götürelim?
Hastaneye götürelim Havini.
Seni hastaneye götürelim mi?
Ay beni hastaneye götürmeyin.
Biz seni hastaneye götürüyoruz. Sen yere düştün ya.
Bana beni hastaneye götürmeyin.
Belki
Benim babam Hastaneye götürecek.
Önal senin babası başkası sanıyor.
Ben senin babanım, sen beni tanımıyor musun?
Ama senin...
Tanımıyorum işte. Senin evin bu değil ki.
Aa. Aa, o zaman biz, biz Havin'i hastaneye götüreceğiz.
Anneciğim.
Havin bizi tanımıyor.
Gel bakalım, gel bakayım mutfağa gel, gel mutfağa.
Yere düşmüş.
Bırakın beni.
Gel mutfağa bak bakalım, mutfağı hatırlayacak mısın?
Bak bak bak.
Elbisesini kaldır. Elbisesini bile hatırlamadı Önal. Daha yeni almıştım ona bayramlıkta.
Aa.
Hatırladın mı burayı?
Burası kimin evi?
Hatırlamadım.
Hatırla.
Burası sizin eviniz. Benim evim daha uzakta.
Daha uzakta değil kızım, burası senin evin.
Ya bizim evimiz değil ki. Sizin eviniz boş boş. Bu ben bu evden gidiyorum. Bu ev benim değil.
Anneciğim nereye gidiyorsun? Önal.
Sen nereye gidiyorsun Havi?
Önal tut şunu, Önal tut şunu, Önal gidiyor.
Havi. Havi kapı Havi.
Havin dur anneciğim, nereye gidiyorsun? Burası senin evin. Tut onu, tut Önal, tut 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 tut. Tut tut, kaçma kaçma, nereye gidiyorsun?
Gel.
Havin nereye?
Ben sizin evinize gidiyorum.
Havi gel, Havi gel, Havi.
Tamam gel gel, dur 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 dur, sakin ol sakin ol, biz seni hastaneye götürelim.
Tamam tamam tamam, sakin ol. Dur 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 dur.
Gel gel. Bırak gelmeyin benim yanıma. Ben gidiyorum buradan.
Kızım nereye gidiyorsun? Önal şunu tut, hastaneye gidelim Önal.
Gel gel gel, sen hastaneye götüreceğiz gel.
Şunu kucağına. Tamam dur anneciğim, sakin ol sakin ol sakin ol.
Gel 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 sakin.
Tamam seni şimdi hastaneye götüreceğiz, iyileşeceksin.
Tamam gel. Tamam gel babaya gel. Gel sen hastaneye götüreceğiz gel.
Tamam gel gel hastaneye gidelim, gel gel gel. Çabuk çabuk çabuk.
Gel gel.
Önal bu üstüne bir şey almayalım mı? Ya da hemen acile gidelim, hadi hadi.
Aynen, anahtarını getir oradan.
Durum çok vahim. Azra bir tane mont getirsen anneciğim, kardeşinin montunu getir.
Anahtarını getir. Anahtarı al oradan, anahtarını al.
Dur bekle bekle bekle, montu giydireyim ona. Bedirhan sen de mi geleceksin?
Anne mont alabiliyorum.
Al, al şu battaniye üstüne at, üşümesin.
At at üstüne üstüne üstüne.
Al al üstüne at üstüne at.
Üstüne at.
Al anneciğim, in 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 in. İnin ben üstümü gidip hemen arabayla getireyim.
Hadi gel.
Bedirhan sen de mi geleceksin? Azra sen de mi geleceksin? Tamam hadi gidelim, arabaya binelim. Çabuk kardeşinizi hastaneye götürelim. Çabuk çabuk çabuk. Gidelim Önal, hadi, hadi, hadi gidelim, arabaya binelim. Çabuk, taksi geldi mi?
Nereye götürüyorsun beni?
Ne oldu?
Aa, bana babam dedi. Beni hatırladı.
Baba mı dedi?
Evet.
Havin sen hatırladın mı anneciğim?
Aa.
Evet.
Hatırladın mı bizi?
Belki biz hastaneye
İyi misin? Ben kimim?
Aa.
gidelim.
Ben kimim?
Nehir.
Annem mi? Annenim değil mi? Hatırladı Önal, çok şükür ya.
Aa, bizi hatırladı.
Uyandı, hadi in o zaman, in in. Biz sonra senin için pansuman yapalım.
Gel, gel.
Gel gel gel, eve gidelim bakalım. Eve gidelim. Hafızasını kaybetmemiş. Hadi çıkalım çıkalım yukarı çıkalım, gene bakalım nasıl olacak. Nasıl duruma girecek.